Türk milli takımının özelliklerini incelemeye devam ediyoruz. Hem buradaki hem de İstanbul'daki karşılaşmayı önemsediklerini ve maçlara çok konsantre bir şekilde çıkacaklarını biliyoruz. Avrupa tecrübesine sahip oyunculara sahipler. Bizim için kolay olmayacak. Rakibimize saygı duyuyoruz.
Al equipo porque son jugadores que tienen experiencia a nivel europeo.
No sé si esto lo has comentado.
Pues todo lo que te puede aportar, ¿no? Pues Iniesta aporta.
Kadromuzda sakat oyuncular bulunsa da çok iyi bir takıma sahibiz. Sorunlara farklı çözümler üretebiliyoruz. Cazorla, Silva ve Riera gibi her zaman milli takımda forma giymeyen ancak çok kaliteli isimler kadromuzda bulunuyor. Onlar da Iniesta gibi oyunu çok iyi yönlendirebilen isimler.
Otros tantos que lo pueden hacer igual de bien, o sea que esperemos que no se note su baja.
Otros dos partidos para igualar ese récord.
Galibiyet serimizin önemi yok. Tek düşüncemiz Türkiye'yi iki maçta yenerek 2010 Dünya Kupası'na bir adım daha yaklaşmak. Rekorları alt üst etmemiz bizi rahatsız etmiyor. Ancak biz her zaman bir sonraki maça odaklanıyoruz.
Todos habéis visto al Barça, ¿no?
Bueno, creo que se parece bastante, ¿no? La forma de jugar de...
İngiltere'ye karşı ilk 11'de oynamak beni şaşırtmıştı. Vicente Del Bosque'nin bana inanması son derece güzel. Türkiye maçında heyecanla bekliyorum.
En este sentido, pues,
Maç başlamak üzere artık. Sayın seyirciler. Tekrar Tuncay.
Aferin.
Tuncay güzel aldı topu. Nihat'tan da pas. Nihat ceza sahası. Açıdan. Nihat vuruyor Casillas. Uzandı Casillas.
Yani bizi
Korner bekliyor milli takımımız. Hayır diyor Musakka. Gökhan. Gökhan. Tuncay. Semih yerden vurdu Casillas. Casillas uzanıyor.
Korner.
Oyunu devam ettiriyor Musakka.
Şurada İbrahim.
Ya 2-2. Az adamla yakalanıyoruz. Torres ortada, Villa. Biraz çabuk geriye dönmemiz lazım. Offside. Offside, offside.
Yani inşallah yanılmışımdır. Araya koşturmayın, araya koşturmayın.
Tekrar Xavi. Torres. Torres vurdu, Volkan uzandı.
Gözle.
Tuncay.
At araya. İyi yer attı.
Arda ara topunu attı. Dışarıya gidiyor top. Tuncay. Ramos. Torres. İbrahim'in yanından döndü. İkinci pozisyon yine döndü.
Yani nasıl attık yani, değdi mi acaba bizim oyuncu bilmiyorum da. Sanki bizim oyuncunun ayakları yerdeydi.
Free kick İspanya'nın. Xavi.
Eyvah.
Volkan sekti. Volkan ikinci pozisyon ama.
Eyvah.
Top ağlarda. Top ağlarda Pique.
Pique mi?
Frikiklerde son derece tehlikeli bir takım. Golünü buldu. Bir savunma oyuncusundan, Pique'den İspanya 1-0 öne geçiyor.
Yani
Silva. Ramos. Silva. Evet. Silva, Torres geldi. Torres vuramadı. Volkan. Bernabeu'da İspanya'ya kaybettik.
30 dakika.
1-0 kaybediyoruz.
Herhangi bir şey görmüyorum. Yapmak istediklerimi yaptığımı düşünüyorum. Yarın yine olsa yarın yine aynı şeyleri uygulardım. Kastınızın ne olduğunu bilmiyorum ama genel olarak söylüyorum. Siz de genel olarak söylüyorsanız genel olarak ben de aynısını uygulardım. Hatta bazılarını zamanında daha önceye alırdım. 60 dakikayı iyi oynadık diyorsunuz ama 60 dakikanın İspanya'nın da iyi oynadığı zamanları var. Biz 60 dakikada onlardan daha net pozisyona girdik. Bunları atamadık. Golden sonra da maç sonuna kadar aşağı yukarı İspanya'nın üstünlüğü vardı. Bu çerçeveyi böyle çizelim. Ama yine söylüyorum, 60 dakikaya kadar girdiğimiz net karşı karşıya olan pozisyonda İspanya sadece 40. dakikada 42. dakikada Torres'in uzaktan bir şutu vardı. Onun dışında bir yoğunluk var ama bizim net pozisyonlarımıza girmedi. Ama oyun anlamında golden sonra özellikle bizden daha iyilerdi. Oyuncularıma sonuna dek güveniyorum. Her zaman güvendiğim gibi. Ben Sahaya 11 tane cesur yürek süreceğim. Benim çocuklarımın 11 tane cesur yürek olacak. Onların da katılımıyla inanıyorum ki sahadaki seyirciyle beraber herhalde bu sayı süreceğim 11'in sayısı 23.000 olursa çok daha etkili olacaktır.
A milli takımımızın 4 futbolcusu Arda Turan, Tuncay Şanlı, Semih Şentürk ve Nihat Kahveci İspanya maçı öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladılar.
Daha önce de diğer arkadaşlarımız da hocamız da Türkiye'deki baskı ve kaosun ortadan kaldırılmasını her zaman dile getirmiştir. Çünkü baskının olduğu yerde, stresin olduğu yerde istediklerinizi hiçbir zaman rahat bir şekilde yapamazsınız.
Belki oradan dediğim gibi yani Nihat abinin dediği gibi tabii ki İspanya karşı oynuyoruz ama orada en azından bir puan alabilirdik. Olmadı. Evet, herkes üzüldü ama bunu çabuk atlattığımızı düşünüyorum. Yarın inşallah kazanan taraf biz olacağız.
Ben her şeyi bu zamana kadar takım oyuncusu olarak kazandım. Santiago Bernabéu'da takım oyuncusu olarak hareket ettim. Tam 60 dakika boyunca İspanya takımına doğru düzgün pozisyon bile vermedik. Bizim de pozisyonumuz var. Dünyadaki üst seviyedeki birçok maça bakarsak çok büyük takımlar bile İspanya'ya deplasmana gittikleri zaman üst seviyedeki maçlarda bile pozisyonlarına bağlı olarak büyük oyuncular bile, ki ben yıldız veya star olmadığımı söylüyorum, takım oyuncusuyum. Yıldızlar, starlar bile takımlarının sistemlerine bağlı hareket edip hatta 90 dakika boyunca tek bir pozisyona bile girmeden maçı geçirebiliyorlar.
Toplantıya katılan bir İspanyol gazetecinin sorusunuysa Nihat Kahveci yine İspanyolca yanıtladı.
Porque jugamos en el estadio del Galatasaray, pudiendo jugar en el Ataturk o en el Fenerbahce, que son más grandes. Si se ha elegido eso por la presión del público.
Luego el segundo, Ali Sami Yen es un estadio muy importante para nosotros, hemos jugado muchos partidos ahí, ganamos contra grandes equipos ahí, pero también hay otros estadios como İnönü, como Kadıköy, allí también hay muy buenos ambientes, pero ahora nos toca jugar en el estadio Ali Sami Yen, seguro que habrá un ambiente impresionante, pero yo no quiero decir que eso se llama un infierno. Infierno, pero un poco con buen sentido, ¿sabes? Por la presión que vamos a meter contra España, ¿vale?
İspanyol oyuncuların söylediklerine tamamıyla katılıyorum. Çünkü biz kazanmak istediğimizde elimizden geleni yapıyoruz ve sonuna kadar her şeyi deniyoruz. Ali Sami Yen, İstanbul'da başka statlar da var. Kadıköy var, İnönü var. Orada da büyük zaferler kazandık ama Ali Sami Yen'de çok da önemli zaferler kazanmıştık. O yüzden seçilmiştir. Cehennem konusuna gelince iyi anlamda cehennem olarak söyleniyor. Sadece taraftarın baskısından dolayı, yoksa başka bir anlamda cehennem değil.
Mike Riley kronometresini kontrol etti. Yardımcılarına baktı ve işaretini veriyor. İspanya başladı. Bununla oynuyor Nihat.
Arda. Mehmet Aurelio. Arda. Arda götürüyor. Sergio Ramos karşıladı. Arda yaptı ortasını, ceza alanına Tuncay. Gol durumu. Tuncay. Gol! Ama hakem golü veriyor. Golü veriyor. Gol! Nihat atıyor golü. Nihat atıyor golü. 1-0 öne geçiyoruz. Bir an için offside diye durakladık. Top ağlarda. 1-0 öndeyiz sevgili. Barcelona'nın oyuncu götürüyor. Ara pas. Tehlike var. Offside bayrağı kalktı. Offside bayrağı kalktı. Mike Riley geç. Korner kullanıldı. Volkan aman dikkat. Ceza alanı içinde penaltı. Elle oynama. Mike Riley penaltı noktasını gösteriyor sevgili seyirciler. İtirazlarımız var. İngiliz hakem penaltı noktasını gösterdi Mike Riley. İtirazlar devam ediyor. İbrahim Üzülmez elle müdahale ve top ağlarımıza gidiyor. İspanya milli takımı beraberlik golünü buldu. Durum 1-1. Daniel Güiza, Hakan Balta bırakmak istemiyor. Çok büyük tehlike var. Top ağlarımızda. Duraklama anlarında top filelerimize gitti. Albert Riera topu ağlarımıza gönderiyor. 2-1 öne geçti İspanya milli takımı. Büyük bir hata yaptık. Ve Daniel Güiza Albert Riera'ya golü attırdı. Evet, İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda bir büyük üzüntüyle tribünler boşalmaya başladı. 90+2'de işte bu gol İspanya'yı öne geçirdi. Fenerbahçe'deki performansı sürekli tartışılan Alonso ve Mike Riley karşılaşmadaki son düdüğü çaldı. A milli takımımız İspanya'ya 2-1 kaybediyor. Büyük bir üzüntü var. İbrahim Üzülmez ceza alanında penaltıya sebebiyet verdi. Hakan Balta rakibini kaçırdı. Guiza'nın çevirdiği top Albert Riera tarafından ikinci kez alanımıza gönderildi. İlk yarıyı 1-0 önde noktalamıştık.